Herkese merhaba. Bugün evimizin balkonunu düşük maliyetle nasıl güzelleştirebiliriz? Onun videosunu size hazırlayayım istedim. Bu seradan satın aldığımız kaliteli çiçek toprağını daha önceden saksılara koyduğumuz, daha doğrusu kıştan kalan menekşeleri söküp toprağı havalandırdık. Onun üzerine koyacağız bu kaliteli topraktan. Torf derseniz her yerde bulabilirsiniz arkadaşlar. İkisini harmanlayacağız. Eğer hiç toprağınız yoksa bundan hazır alırsınız. Koyarsınız. Tamamen ağzına kadar sıka basa doldurmayın. Biz daha önce havalandırdık bu saksının şeyini, e, toprağını eledik. Kalan kökleri falan çıkardık. Şimdi seralardan satın alırken, satın aldıktan sonra bu çiçekleri arkadaşlar e, şöyle yaprağından çekmeyin. Şu bizim pot dediğimiz şeyleri şöyle altından bastırın hafifçe ve mümkün olduğunca en dipten çekerseniz kolaylıkla çıkar. Bunu saksıya yerleştirirken yaprakların toprakla olan birleşim yeri gömülecek, yapraklar dışarıda kalacak. Bunun püf noktası bu. Şöyle örnek bir saksı yapalım. Sonra bitmiş halini paylaşalım. Çok sık dikmeyeceğiz. Daha önce sık dikmiştik ısrar üzerine. Kök atmadığı için istediğimiz formda olmadı. Normalde altı yedi tane yeter bunun için. Dikerken açık renkleri, eğer üç renk almışsanız benim gibi, açık renk yaprakları köşelere, ortaya da koyu renk yaprakları dikerseniz daha şık bir görünüm elde edersiniz. İkinci saksıyı da hazırladık. Bunda çiçeklerini ekelim. Kök bölümünün dışarıda kalmamasına dikkat edeceksiniz. Yapraklar da toprağın içine gömülmeyecek.
Narin bir çiçektir. Dikerken yapraklarına bastırmayın. Ben bunları tabii önceden söktüğüm için kolay kolay alıyorum. Sökerken zorlanmamak için, koparmamak için çiçeği potun altından videonun ilk başında gösterdiğim gibi bastırın. Sonra mümkün olduğunca köke yakın bölümden en dipten tutun, çekin. İkinci saksımız da hazır. Bu arada çiçekleri nereden aldık? Ankara'da yaşıyorum. Karşıyaka mezarlığında, mezarlığın karşısında birinci kapıdan beşinci kapıya kadar seralar mevcut arkadaşlar. Oraya gelirseniz şehir merkezinden de ucuz alırsınız. Dilediğiniz çiçeği de alırsınız. Aynı zamanda salonunuz için de bulabilirsiniz. Üç tane çiçek kaldığı için bunları da böyle alelade yerleştireceğim. Daha sonra ben tamamlarım. Bu arada saksının içindeki ne diye soracak olursanız kekik arkadaşlar bu. Mükemmel kokuyor. Tavsiye ederim. Balkonunuza, eğer saksınız varsa balkonunuza e, bir iki tane koyarsanız böyle rüzgar estiği zaman çok hoş e, bir koku yayılır. Balkonda çayınızı yudumlarken. Bu arada dikim işlemini bitirdik kabaca. Sulamadan önce şöyle bir genel görüntüsünü göstereyim istedim.
Fiyatlarını merak ederseniz arkadaşlar, Karşıyaka Mezarlığı'nın karşısındaki sıralarda en iyi cins begonyayı kasasını, kırk sekizli kasasını perakende alırsanız elli elli beş lira civarında alabilirsiniz. kırk sekiz tanesini. Toprağın tanesi on iki buçuk lira civarı perakende aldığınızda. Dikimi bitirdikten sonra sulamak gerekiyor. Ee, çok yukarıdan sulamanız gerekiyor. Çok yukarıdan sularsanız e, narin bir çiçek, yaprakları ve çiçekleri suyun tazyikinden kırılabilir. Saksıların ölçüsü iç, içten içe on yedi santime kırk yedi santim, bilginiz olsun. Sulama olayına gelecek olursak arkadaşlar, e, yaklaşık bu beş tane saksı için aşağı yukarı otuz litre yeter ilk etapta. Yani bu kap gibi üç tane kap su verdiğinizde e, muhtemelen su saksıdan aşağı sızacak. Bu suyun yeterli olduğu anlamına gelir. Çiçeklerin sulama periyodu ile ilgili söylemeyi unuttuğum bir şey var arkadaşlar. E, çiçekleri ilk başta bir on gün boyunca sık aralıklarla sulayacaksınız. E, iki buçuk günde falan bir sulasanız yeter. Daha sonra e, parmağınızı batırırsınız. İkinci boğuma kadar batırırsınız. Eğer nem in, kaybolmuşsa, e, toprakta nem yoksa sularsınız. Ee, daha önce de belirtmiştik arkadaşlar, e, bir ya da iki video önce e, bu kulaklığı hediye edeceğimizi söylemiştik. E, bu videonun altına e, yorum yapmanız gerekiyor. Ben abone oldum diye. E, önceki aboneleri zaten biliyorum kimler olduğunu, ben görebiliyorum. E, artı videoyu beğenmeniz lazım. Yani sizin tabirinize like tuşuna basmanız lazım. iki yüz elli abone olursa e, bu kulaklığı vereceğiz. Xiaomi'nin e, kablosuz earbuds kulaklık. E, yaklaşık e, Xiaomi Mi Store'larda tahmin ediyorum şu andaki maddi değeri iki yüz lira civarı, yüz seksen iki yüz lira civarı. Turkcell'den baktım yüz seksen dokuz liraydı. E, Mi Store'larda iki yüz lira civarı. E, yorum yapıp beğeni yapan ve abone olmuş olan kişi e, arasında yapılacak çekilişle bir kişiye vereceğiz bu kulaklığı. E, tahmin ediyorum ki bir hafta sonra, e, yani önümüzdeki hafta cumartesi günü ayın altısına denk geliyor. Ayın altısında yapacağımız çekilişte kanalın abone sayısı iki yüz elliye ulaşırsa e, yapacağımız çekilişte bunu hediye edeceğiz.
E, ve hediye ettiğimiz kişi, çekiliş sonucunda kazanan e, şanslı kişiye kargoya veriliş esnasındaki videoyu kanala yükleyeceğiz. E, eğer alan kişi de e, bize aldığı zaman videosunu gönderirse, teslim aldığında onu da kanala yükleyeceğiz. E, çevrenizdeki arkadaşlarınıza, dostlarınıza da duyurursanız e, tahmin ediyorum ki bir hafta içinde bu küçük kanal, e, çünkü daha çok video çekmeyi planlıyoruz, iki yüz elliye abone sayısı ulaşacaktır diye düşünüyorum. Destekleriniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bol şanslar.